Ya Yunus, bir şey varmış. Bir Trump dans diye bir şey var ya.
Neymiş?
Trump'ın sözleri. Trump şey demiş.
Ya dans mı?
Trump Biden'a demiş ki ya şimdi Trump'la uğraşıyorlar böyle bir takım dosyalar çıkarılıyor bilmem ne böyle.
Hatta belki de aday olamayacak Ahmet Bey.
Öyle evet.
Evet yani.
Ha, onu sormak istiyorum.
Ciddi bir durum o.
Trump'ın adaylığı tehlikede mi değil mi?
Bazı eyaletler karar aldı çünkü.
Yunus.
Tehlikede şöyle, Colorado ve Maine eyaletleri kendi karar vererek, eyalet çapında karar vererek bizim eyaletten başkan adayı olamaz çünkü baş kaldırıya karıştı <clears throat> dedi. Neyden bahsediyorlar? 6 Ocak 2021 Kongre.
Peki bu kararlar Trump'ın adaylığını tehlikeye sokuyor mu sokmuyor mu? Bu eyalet kararları.
Trump bunu ABD Yüksek Mahkemesi'ne, Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Eğer, ve onlar da bakacağını söyledi. Eğer ABD Washington'daki federal, yani hani devletin, eyaletin değil, devletin Anayasa Mahkemesi Trump'ı haklı bulursa bu iş kapanmış demektir. Trump istediği yerden aday olabilir, engelleyemezler. Ama ve lakin eğer Anayasa Mahkemesi derse ki evet Trump aday olamaz, daha sırada 10'a yakın eyalet var. Onlar da aynı kararı verirse Trump zaten 10-15 eyalette seçime giremezse doğal olarak diskalifiye olmuş oluyor seçimlerden.
Geçmiş olsun.
Çünkü 30-40 tane seçiciyi zaten kaybetmiş
Hiçbir şansı kalmıyor.
Tabii geçmiş olsun o zaman.
olacak.
Peki ne diyorlar? Beklenti ne yönde? Anayasa Mahkemesi Trump lehine mi karar verir, aleyhine mi karar verir? Böyle bir analiz yapılıyor mu?
Kulis bilgisi var mı?
Bir beklenti var mı? Beklentileri anlatan analizler.
ABD'de anayasa mahkemeleri müthiş siyasileşmiş bir kurumdur. Çünkü her başkan hani bir yargıç ölse de yerine kendi görüşümden birini atasam diye bekler. Trump'ın şansına kendi döneminde 3 tane yargıç atayabildi. Anayasa Mahkemesi'nde 9 yargıç var. 3'ünü kendi atadı. 3 tanesi de zaten muhafazakar, 3 tanesi liberal. Yani 6 muhafazakar, 3 liberal yargıç var.
Aa, önemli bilgi.
Normalde Trump'ın atadıklarının artık ona ahde vefa yapıp hepsini silme, onun lehine oy vermesi lazım. Trump'ın bir tane yargıç kaybetme hakkı var. 5'e 4 bile onu kurtarır. Herkes şöyle görüyor. Anayasa Mahkemesi konuyu halka bırakmalı. Halk gidip özgürce 5 Kasım 2024'te seçimini yapabilmeli diyor. Trump'ın mesajları da şöyle. Pandora'nın kutusunu açtınız. Beni yargılıyorsunuz. Benim yargılamam devam ederse ülkede kargaşa çıkar. Ve şöyle bir tehditte bulundu. Joe dedi.
Biden'a.
Senden sonra gelecek başkan, Biden'a dedi ki Joe, senden sonra gelecek başkan da seni yargılar. Bak Pandora'nın kutusunu açtın, mührü kırdın, ABD'nin 250 yıllık devlet geleneğini bozdun, siyasi rakibini yargıyla alt etmeye çalışıyorsun. Ve bir de çok öyle ilginç bir örnek verdi mesela. Obama dedi, Obama'nın SİHA saldırıları dedi, çok kötüydü, çok fazla hata yapıldı, o da yargılanabilir dedi. Yani hani sizin hepinizin pislikleri var. Yargılanmadınız başkan olduğunuz için benimle birlikte düzeni bozdunuz.
Şimdi çok teşekkürler Yunus. Bu arada artık geldik sona. Bir görüntü getireceğim ekrana.
İlginç de bir dans yapıyor.
Bir görüntü getireceğim şimdi ekrana. Bu birkaç gündür görüyorum bu görüntüyü çeşitli yerlerde. Burası bir mahkeme. Ceza mahkemesi değil mi burası? Ama bir anlatsaydık ya hemen tak diye girince yani şimdi bir dondurun bakalım.
Evet, Nevada'da.
Evet. Burası ne mahkemesi Yunus?
Nevada'da bir ceza mahkemesi duruşması görülüyor. Bu gördüğünüz siyahi tutuklu hakimden şartlı tahliye istiyor.
Hakim de vermiyor mu buna şartlı tahliye?
Hakim de vermiyor. Vermeyince üstüne uçuyor.
C. Bak nasıl uçuyor. Hadi izleyelim şimdi.
Uçan mahkum.
Uçan mahkum.
Ama gerçekten uçuyor ya.
Bakar mısın?
Bu Afrika'nın hangi tarafından?
<laughs> Orta.
Kuzey. Uzun boylu. Uzun ve iri. Uzun. Kuzeyden.
Çok acayip bir görüntü bu.
Hakimi kurtaramadılar.
Bayağı dolaştı yani. Herhalde küresel ölçekte çok dolaşmıştır.
Bayağı, bayağı uçuyor ya.
Baksana. Hakime bir şey oluyor mu peki Yunus?
Hakim küçük yaralanmalardan ötürü tedaviye alınıyor ve şimdi şöyle ilginç bir şey var.
Hakimi hırpalıyor ama. Evet.
Bu adamın hayatı kaydı. Normalde hakim, üstüne uçtuğu hakim buna 14 ile 49 ay arası veriyor. Değişiyor iyi hale kötü hale göre. Normalde en kötü 3 yılla yatıp çıkacakken şimdi 13 tane suçlama yönelttiler. Büyük ihtimal böyle bayağı bir 10-15 sene falan içeriden çıkamayacak. Yani yaktı hayatını.
Şimdi bu olay olduktan sonra bunun tabii tekrar bir duruşmaya getirilmesi gerekiyor bu sanığın. Bu sefer de bakın nasıl önlem alıyorlar. Bak şimdi. Bak böyle getiriyorlar. Her tarafından bağlamışlar. O yüzünde ne var bunun Yunus? Bir maskemsi bir şey.
Böyle yani transparan çuval gibi
Uç da görelim.
Isırmasın diye.
ısırmasını ve tükürmesini engelleyen.
Buna bazıları büyük ihtimal buna bazıları da şey eleştirisinde bulundu.
Konuşabiliyor mu peki onun içinde?
Kölelik zamanlarını hatırlattı. Siyahi diye yapıyorsunuz diye. Eleştiriler de yapılmadı değil. Şimdi bunun bir davası daha olacak ama saldırdığı için.
Yani hakime saldırmaktan da ayrıca yargılanacak.
Hem de 13 tane suçlamayla.
Ellerine de bant geçirmişler.
13 ayrı suç yöneltmişti.
13 ay.
Ellerine de bakın eldiven, bant geçirmişler. Eldiven de değil.
Elini görmedim ki abi.
Sarmışlar yani.
Elini göremedim.
Kırmızı bir ruloyla sarmışlar bakın.
Peki bu mahkemedeki hakim aynı hakim mi?
Gördünüz mü?
Aynı aynı. Kadın aynı kadın. Ona baktım hemen.
Evet, aynı. Ama cezasını da değiştirmedi kadın.
Biraz da bu kadar.
14 ile 49 ay arası verdi.
Evet şimdi gördüm. Ne o eline ne yap?
İşte elinde bir rulo bir şey sarmışlar yani. Yani eldiven değil o. Özel bir şey.
Bunu bir beyaza yapmazlardı, bu doğru.
Evet, bence de ben de biraz şey yaptım yani. Tamam. Adamın yaptığı çok büyük bir problem.
Tabii ki hiç affedilir bir şey değil ama bu muamele bir insana yapılacak muamele değil.
Tamamen ona köleliğini hatırlatıyor.
E tabii muhafızla getirirsin. 4 tane muhafız zaten var.
Ya işte biz jandarma olduğumuz zaman
Peki, çok teşekkürler. Melike, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde bir olay mı çıktı? Parti meclisi katından gelen bir gürültü varmış galiba. Bir bakabilir miyiz? Nedir olay?
bir arbede gibi.
Ahmet Hakan, evet, 4. katta parti meclisinin yapıldığı katta gerginlik çıktı. Sebebini de hemen bahsedelim. CHP Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır, Mersin Mezitli'de mevcut belediye başkanı Neşet Tarhan'la devam edilmesini söylediği öğrenildi. Ve aday gösterilmeyince de tepki gösterdi Hasan Ufuk Çakır. Tepkisi ise en çok CHP Grup Başkan Vekili, aynı zamanda Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'aydı. Ve sonrasındaysa biz ikinci kattaydık basın mensupları olarak, dördüncü kata girmemiz yasak parti meclis toplantısı yapıldığı için ve orada sesleri duyduk. Sesler de oldukça yükseldi. Aslında Hasan Ufuk Çakır'ın sesini duyduk sadece diyebiliriz ve yeter artık diye bağırdı, duyuldu. Bir anda koridora yansıdı o kavga ve oldukça gerginlik hakim oldu ve Mersin'in aday belirleme oylaması da ertelendi. Ancak Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in durumunda herhangi bir sıkıntı yok. Kendisinin oylamasına geçildi ancak ilçeler için bir ertelenme olduğunu söylemek mümkün.
Melike, çok teşekkürler.
Hala devam ediyor mu gerginlik?
Gerginlik devam ediyor mu?
Gerginlik devam etmiyor. Şu an için diğer illeri ve ilçelerin oylamasına devam ediliyor. Gerginlik bitti. Zaten Hasan Ufuk Çakır'ın da şu an için parti meclisi toplantısından çıktığı belirtiliyor.
Çok teşekkürler. Evet, geldik sona. Yunus'a da çok teşekkürler. Melike'ye çok teşekkürler. Konuklarımıza çok teşekkürler. Melik'i bir görelim. Orada yalnız kaldı.
Sevgili Melik.
Sevgili Melik. <laughs> Sevgili Melik.
Evet.
Ya yalnızlık hissettin mi?
Abi yani bana iyi gelmiyor. Çok. Yani bana hiç iyi gelmiyor öyle yalnızlık.
Çok.
Evet.
Peki.
Yani bir de geleceğim geleceğim abi, öyle olmuyor.
Peki, bekliyoruz. İyi geceler.